Atımı bahçeye bağladım, Osman'ı gurbete yolladım. Osman gurbete gidince üç gün üç gece ağladım. Ar gelir Osman Aga ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Allah!
Ne oluyor lan sabah sabah deli mi dürttü hakkide ikkide zıplıyorsunuz?
Ay ne var babacığım ya, ne güzel işte, hem neşe içinde kahvaltı hazırlıyoruz. Oh! Kıratımı bahçe.
Kızım, kıratlar tepişiyor beynimin içinde. Kafam kaldırmıyor diyorum ya. Ya mahsus mu yapıyorsunuz lan?
Ben senin kafanı neyin teptiğini çok iyi biliyorum Zekeriya Efendi. Alamadık dün gece gene elinden rakı şişesini. Ay zıkkımın pekini içtim, akşamdan kalmayın diyemiyor da kafamda atlar tepişiyor, filler zıplıyor diye name yapıyor bize.
Bana bak Safiye, sana buradan böyle bir yapıştırırım, 3 gün 3 gece ağlarsın ha. Uğraşma yedimle içtimle ya.
Ya kolaydı o. Hadi bir dene bakalım Zekeriya Efendi. Safiye sana dar etsin dünyayı. Ha?
Yumurta tokuşturan var mı?
İki lokma ekmeği zehir ettiniz be. Dükkana gidiyorum. Şu evlilik hayatımda bir huzur yüzü görmedim. Belki ticaret hayatı iyi gelir.
İyi de baba bugün pazar. Ticaret hayatı kapalıdır şimdi.
Olsun. Camını mamını boyayacağım dükkanın.
Aman bırak gitsin. Evde ayak altına dolaşacağına gitsin dükkanını boyasın. Ben de zaten bir sürü şey yapacağım. Mutfağı falan boyayacağız ha.
Bugün dünya bir yer boyama günü mü anne? Niye ailecek badana fırçası kapıyoruz ayıptır sorması?
Ayıptır söylemesi. Normal ailelerde bahar temizliği diye bir şey vardır Sıdıka. Ama bizim evdeki ayılar kış uykusundan daha uyanmadığı için bizimkisi de yaza kaldı. Ya? Git şu abi uyandır da bir an evvel işe girişelim Sıdıka. Hı.
Abimi kaldırmak ha?
Hı.
Hayatta en sevdiğim şey uyku sersemi bir ayıyı ininde rahatsız etmek. <laughs> Ne yapsam acaba, yorganına kibrit mi atsam? Yoksa su mu döksem?
Hı.
Heh. Ay öyle bakma anne ya.
Ah.
Sabahları abimi kaldırmanın ne kadar zor bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Yoksa hazır uyku sersemi ve savunmasız diye kendisinden intikam almak gibi bir niyetim asla yok. Abi, Samim. Bak içeri gidiyorum, uyku dahil her ne yapıyorsan yapma. Günaydın Samim Bey. Saka ailesi hayırlı günler diler. Yerel saat 11'i gösteriyor. Canlı hayat başladı. Bana bak, 3'e kadar sayıyorum. Eğer kalkmazsan sabah duşunu yatağında alacaksın. Abi, son kez uyarıyorum. Yoksa altında kimyasal silahlar sakladığını ileri sürüp yorganına kuzeyden ve güneyden sürahiyle gireceğim. 1, 2, ah!
Günaydın Sıdıka Saka, Samim Saka hayırlı günler diler.
Abi sen bu saatte Bir insan mıydım? Bıraksana saçımı ya.
Beklemiyordun değil mi Cadaloz? Ha? Şimdi ver bakalım şu sürahiyi.
Ya bırak saçımı uyuyan yılan.
Islanan salak.
Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Oh, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Dömbüdü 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 dömbürü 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 dömbüdü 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 dömbüdü. Ne baktınız gençler? Trene mi benzettiniz? Şşş, size söylüyorum aslanım. Emlak lazımsa bugün kapalıyız. Dükkanda tadilat var.
Ya yok amca, biz türkünün tınısı için durmuştuk ya.
Ha ya bizim mahallenin türkü kafesi aşağıda. Burası emlakçı dükkanı. Türkü bulunmaz.
Yanlış anladınız Zekeriya amca. Biz sizin söylediğiniz türkü için durduk.
Zekeriya amca mı? Nereden biliyorsunuz lan siz benim adımı?
Camda ve tabelada yazıyor. Şimdi rica etsek türkünün o kısmını tekrar söyleyebilir misiniz bir?
Hangi son kısmı? Dönbüdü mü?
Aa, yok o dönbüdülü kısım değil ya. Oranın çok farklı hoş bir prozodisi vardı. Böyle deli bir sound'u olan bir yer sanki. Hani Safiye'me karyola dar gelir şeklinde bir şeyler diyordu.
Nereden biliyorsun lan sen Safiye'yi? Ha? Hadi benim adım tabelada yazıyor. Safiye nerede yazıyor? Bana bak, sen bizim aileyi mi takip ediyorsun lan?
Ya ne takibi Zekeriya amca? Ben sadece şarkı Safiye'me karyola dar gelir.
Bak hala ne diyor ya, hala ne diyor? Bana bak lan ibibik, yolarım senin o kulağındaki halkayı ha. Safiye benim karım oluyor. Sana ne lan bundan ha?
Ya
Sana ne benim yatağımdan el alemin Safiye'si?
Zekeriya amca.
Anan yaşında Safiye.
Zekeriya amca. Ben yataklı Zekeriya amca. Ben yataklı kısmı şey için.
Ne ilgili? Yürü lan, yürü!
Vay be. Şişt, Sıdıka, ne dersin? Top sakal bırakayım mı şöyle? Hı?
Olmaz abi. Ortalıkta sihirbaz asistanı gibi dolaşmana izin veremem. Zaten 10 erkekten 9'u kendini top sakal bırakmaya mecbur hissediyor. Bana bak, bu haline daha özgürsün.
Hı? Üzgünüm değil mi Sıdıka? Farklı bir yanım var benim. Var var. Helal olsun kız. Sabah sabah moralimi düzelttim vallahi. Dile benden ne dilersen.
Ben değil ama annem birazdan dileyecek. Şu anda mutfağın raflarını boyuyor. Evin erkeği olarak da tavanı sanırsam sana bırakacak.
Bana ne kızım? Babam kendisi yardım etsin.
Edemez, o da dükkanı boyuyor.
Ya Sıdıka, bizim evde benden gizli bir gazete falan mı çıkıyor? Hı? Sen nasıl biliyorsun bütün bunları?
Burada böyle kakara kikiri yapacağınıza bana yardım etsenize. Samim, oğlum şu sırık boyuna gel de tavana iki kat sürüver hadi yavrum.
Niye anne? Sen ne güzel boyamışsın işte sağa solu. <laughs> Sıdıka, anneme bir kat daha boya at. Götür sarı sarı Danimarkalı futbolcu diye sat. <laughs> Anne kız, vallahi böyle çok Avrupa'yı bir tipin olmuş ha. <laughs>
Seni geveze sıpa seni. <laughs> Hem bir işe yaramaz hem dalga geçer.
İşte şimdi çok özgün oldum biliyor musun? <laughs> Ne top sakal ne favori, hiçbiri seni bu kadar açamazdı. <laughs>
Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me düğmeler dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me düğmeler. Lan niye geldiniz lan siz yine? He? Oğlum işiniz gücünüz yok mu sizin? Gitsenize işinize.
Ya bak Zekeriya amca, biz sadece türküyle ilgileniyoruz, tamam mı? Biz müzik grubu Absürd'ün elemanlarıyız.
Memnun oldum. Ben de Zekeriya Saka. Hadi şimdi dağılın dükkanın önünden. Git başka yerde gezdir grubunu.
Şu türküyü bir kere daha okusanız ne olur sanki ya?
Ne yapacaksınız oğlum türküyü? Siz de gidin herkes gibi çıstak çıstak bir şeyler yapın işte. Ne var yani? Dayanmasana oğlum kepenge. Kendini boyayacaksın salak.
Bak şimdi Zekeriya amca, son zamanlarda böyle yükselen bir türkü trendi var, tamam mı? Böyle herkes işi türküyle bitiriyor. Böyle bir klavye, bir bateri, altına bir elektronik altyapı falan. Ver elini zirve valla. Ayrıca da bu işten çok büyük paralar kazanılıyor.
İyi işte, kazanın paranızı. Ayrıca para kazanınca bana bir faydanız mı olacak?
Niye öyle diyorsun ki Zekeriya amca? Türkü bir tuttu mu kaynak kişi olarak seni gösteririz.
Türkü benim değil ki evladım. Bizim oralarda köylük yerlerde çeşme başında falan söylenir. Anonim yani.
Ya şimdi Zekeriya amca, siz bu türküyü bize bir kere daha söyleyin, tamam mı? Biz de sizden derlemiş olalım bunu. Hem şimdi kim uğraşacak öyle köylük yere gitmeye bilmem ne falan. Ayrıca da bizim bağlı bulunduğumuz Prensip Müzik ailesi bu emeğinizi karşılıksız bırakmazlar.
Söylesene evladım ya. Şunu baştan söyle ya. Geçin bakayım içeri, bir çay içelim. Geç. Geç bakayım yavrum. Geç sen de geç. Heh. Geçin içeri şöyle. Bir çay içelim sonra. Hadi. Bu türküyü sadece Safiye teyzeniz bilir. Ben de ondan duyduydum zaten.
Gerçekten Safiye diye biri var yani.
Safiye bahsini açmayalım çocuğum. Bu türkü aslında bizim ailenin türküsü sayılır. Fakat biz temiz bir aile olduğumuz için bilinmesinde bir sakınca görmüyoruz yani. Safiye teyzeniz biraz kilolu sayılır. Ondan yataklar ona dar gelir ya.
E ne zaman gideceğiz Safiye teyzeyi görmeye? Şu türkünün geri kalan kısmını bir an önce öğrenelim artık.
Safiye teyzenize gerek yok çocuklar ya. Boş yere git gel olmasın size. Ben akşam ondan öğrenir, yarın gelir size söylerim, parayı da bana verirsiniz.
Hayır.
Ay Zekeriya ne var? Ne bakıyorsun öyle yiyecekmiş gibi? Bana bak, mayışıp da para falan isteyeceksen avcunu yalarsın. Ay hayret bir şey ya. Adam koskoca dükkan çalıştırıyor. Her ay sonunda benim mutfak parasını el koymak için türlü çeşitli oyunlar düşünüyor.
Canım ne alakası var oyunla ya? Şöyle karımıza sevgi dolu bir bakış fırlatamayacak mıyız? Benim maksadım şöyle neşeli bir gece geçirmek yani.
İyi o zaman az işte gecenin sonunu hatırla bari. Şuna bak, şu gözlere bak, kıpkırmızı böyle ciğer gibi.
O içkiden değil Safiyeciğim. Yani dükkanda boya yapmıştım. Tiner dokundu herhalde.
Hı hı. Bana da dokundu.
Safiye al kız, sen de iç bir yudum hadi.
Aman istemem Zekeriya, içmem. Üf.
Ya niye içmiyorsun kız? İç şöyle, iç hadi, iyi gelir.
Ya aman istemem.
Ya bak karıcığım, boyayı bitirmişsin.
Ay.
Yemekler güzel. Çocuklar da büyüdü. Hadi iç iç.
Bana bak Zekeriya, hop. Çocuklar büyüdü, yeni çocuk yapalım falan diye lafı öyle oralara getirme ha. Anlaşıldı, senin kanın kaynamış. Ondan böyle manalı manalı konuşuyorsun.
Pardon ama bu konuşma iyice tuhaflaşmaya başladı. Çocuklar duymasın diye bir şey var şu hayatta. Samim, mutfak. Bari biz gidelim. İyice cozuttu bunlar.
Yok kızım yok, oturun ya, Allah Allah. Ananızın kalbi kötü. Her lafı kötü manada anlıyor. Ya ben şurada eğlenelim hani şarkı markı söyleyelim diyor. Ha, türkü. Türkü söyleyelim ya. Yani ne de olsa Eurovision'da birinci olmuş muzaffer bir ülkenin evlatlarıyız. Hadi Safiyeciğim şarkı bakalım.
Ay hiç halim yok Zekeriya anacığım ha. Ay bütün gün böyle boya yapmaktan canım çıktı ya. Ay bunlar da hiç yardım etmediler zaten.
Aa, anne, abimi baştan aşağı boyayacağımızı söylemedin ki.
Ha?
Söyleseydin seve seve yardım ederdim.
Sıdıka, bu konuyu yeniden açmayalım istersen.
Hı.
Hı?
Yok canım, şimdilik böyle iyisin. Ama baharda şöyle inceden bir zımparalayıp bir kat daha boya atarız.
<laughs>
<laughs>
Aferin kız, aferin. Yani sen de olmasan var ya gülemeyeceğiz ha. Safiyeciğim, şu şahane esprinin arkasına sen de bir türkü patlat bakalım hadi. Hadi şarkı benim bülbülüm hadi.
Anlaşıldı, aç kızım babana teybi. Alem var yine bu gece belli.
Teyiple olmaz Safiyeciğim, teyiple senin sesin bir mi ya? Ben o senin bülbül sesini dinlemek istiyorum. Hani sabah söylediğim bir türkü vardı. Bütün gün dükkanda düşündüm de aklıma gelmedi. Aksi gibi de lazım olduydu yani.
Nasıl yani baba, aniden türkü mü lazım oldu?
Yok canım, aniden keyiflendiydim de ondan, yoksa yani...
<laughs> Tinerdendir. Seni gidi seni. <laughs>
Ne tineri lan? Bir de sen laf karıştırma şimdi ya. <clears throat> Evet. Ne diyordum ben Safiye? Hani sen sabah bir türkü mırıldanıyordun böyle. Safiye'me yatak dar gelir dar gelir diye. O türkü nasıldı ya böyle? Dilimin ucundaydı benim ama ya bir türlü bugün aklıma gelmedi. Hadi sen bir söyleyiver onu. Hadi, hadi karıcığım benim, hadi, hadi canım.
Ay yapmıyor.
Niye ya?
Üf, aman kargayla tilki masalı mı bu canım? Aa, Zekeriya'ya bak. Ay tutturdu. Türkü söyle o güzel sesini bir duyayım diye. <laughs> Söylemeyeceğim ya işte, aa, o kadar.
Sıdıka, kız sen de ananla mırıldanıyordun sabahleyin. Nasıldı yavrum o türkünün dibi? Hadi sen başla, anan gelir arkadan. Hadi.
Ben anca anneme eşlik ediyordum baba. Yani tamamını annem bilir. Alo, buyurun. Kim? Apsodik mi? Bir dakika burada vereyim. Baba, Afyonkarahisar mı, Apsodya mı ne öyle bir yerden Volkan Sun diye biri arıyor. Ay.
Ver kız ver, bir emlak işi vardı. Odur belki. <clears throat> Alo? Alo? <clears throat> Oğlum Safiye teyzen söylemiyor türkünün geri kalanını. Ya sizin bu prensip müzik bu kadarını kabul etmez mi? He? Ya prensip olarak kabul etmiyorlar ha. Peki siz yazın geri kalanını. O da mı olmuyor? Yani özgün olmuyor öyle mi? Ya kim bakacak onun özgünlüğüne, özgürlüğüne Allah aşkına ya? Yazın olsun biz... Ha? İyi. Peki peki tamam. Sabah bir de siz gelin konuşun.
Kenar. Karışmak gibi olmasın ama bu corner dediğin ne yani şimdi?
Niye mi?
Niye?
Okuyayım da dinle. İngilizce kenar demek oğlum. Kenarın köfte, dürüm, kebap, şiş evi. Do you understand me?
Niye yarısı İngilizce yarısı Türkçe? Gümrükte export olarak mı satacağız bu köfteleri?
Ne yapalım oğlum? Dürümün ya da ayranın İngilizcesi yok. Müşteri böyle istiyor. Hem ben geçenlerde gözlerimle gördüm. Kahramanmaraş dondurma havuz diye.
Delirmiş lan bunlar. Ellerinden gelse isimlerini bile Jennifer, Elizabeth falan diye değiştirecekler.
Ya?
Ben bari gidip minibüsün öbür tarafını boyayayım.
Dur oğlum dur. Madem boya yapacaksın al şunu. Minibüsün bu tarafını boya. Gelip geçenler yakışıklı bir çocuk görsün, müşteri çeker.
Delirdin mi sen ya? Vitrin mankeni miyim oğlum ben?
Bir nevi manken gibi çocuksun işte oğlum. Sendeki bu tiple bendeki bu muhabbet yeteneği bir araya gelirse her manada çok iyi işler yaparız biz burada. Anlıyorsun değil mi? Hı.
Vay, Sıdıka'yı aldatacaksın artık ha.
Yok baba ya. Aldatır mıyım ben onu hiç? Sıdıkamın yeri ayrı. Burada bir de sıdıka kebabı yapayım diyorum.
O ne be?
Sıdıka için özel bir yemek. Hani böyle Ayşe kadın fasulye, yengen tost falan oluyor ya. Bu da öyle bir şey. Sıdıka kenar sandviç böyle üst üste.
Usta bana iki çeyrek köfte atsana.
Ha. Güzelim be, daha açmadık, boya yapıyoruz bugün. 3 gün sonra gelirsen hazır olur senin köfteler. Bak oğlum, duyan gelmeye başladı. İyi iş yapacağız biz burada. Bundan sonra unutma, arabayı hep buraya park et.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol canım. Sağ ol.
Köftelerin pek lezzetliymiş usta. Al hediyem olsun.
Yok sağ ol. Sağ ol canım. Almayayım, bende var. Afiyet olsun. Sen köfteni ye. Gülme lan. Gülme. Kabahat bizde. Yeterince duyuramadık açılışı. Seyyar satıcılardan başka hiç kimse iştirak edemedi bu kutlu hadiseye.
Hayır yani bir de boş yere bu kıyafetleri giydik. Şuraya bak, Süheyl Behzat Uygur kardeşler gibiyiz.
Açılış diye böyle giyindik oğlum. Yoksa normal günde iş kıyafetlerimizi giyeceğiz. Hayri, Hayri Bey.
Buyur Kenar abi. Efendim Kenar Bey.
Güzelim, hani önemli bir dayın vardı senin, onu çağıracaktın açılışa. Bu böyle çok gariban işi oldu. Dünyanın parasını harcadık. Şöyle protokolden bir misafir ağırlayamadık yani.
Hayri'nin dayısı köfteden sorumlu devlet bakanı mı?
Hayır. Köfte değil de cacıktan sorumlu. Cacık için ihaleyle hıyar alacaklarmış. Seni göstereceğiz Kerem. Oğlum makaranın sırası mı yahu? Hayatımın işini açtım şurada. Simitçi, kahveci, gazozcudan başka kimse gelmedi açılışa.
Sen merak etme Kenar abi. Çağırdım ben müdür dayımı. Gelecek. Az yoğunmuş ama akşamüstü muhakkak uğrarım dedi açılışa. Abi.
Sağ ol Hayri. Beni bir patron değil, bir abi olarak düşün. Dayına da hürmetlerimi ilet. Türkiye onunla gurur duyuyor. Sen de bir böbrek at oradan ocağa. Afiyet olsun. Gülme lan. Sıdıka'yı da çağıracağım açılışa. Şöyle nezih bir ortam olsun ki kenarın ticaret olayı karşısında manitanın dudağı düşsün.
Alo. Alo, lütfen yüksek sesle konuşur musunuz? Hatlarda bir sorun var galiba, cızırdıyor.
O cızırtılar hattan değil Sıdıka. Bil bakalım nereden arıyoruz?
Bir düşüneyim bakalım. Cehennemin dibinde.
Çok yaklaştın Sıdıka. Olayın ateş mevzisi var.
Peki nereye yakıyorsunuz Kenar?
Hiçbir yeri yakmıyoruz Sıdıka. Bu duyduğun köfte sesi. Kendi imalatımız.
Bir ocak başında iş mi buldun?
Hayır Sıdıkam. Bizzat kendi ocağımı kurdum. Köfte ocağı. Senin anlayacağın küçük ve orta boy bir işletme sahibiyim artık. Daha doğrusu tam olarak açılış yapmadık. Sensiz açılış olmaz tabii ki Sıdıka. Gelirsin değil mi?
Gelemem be güzelim, meşgulüm.
Kıyafet mecburi değil Sıdıka. İçine bir şey giymeden de gelebilirsin. Lütfen çocuk getirme. Burada biz yapabiliriz. Dükkan gayet müsait. <laughs> Tabii espri bunlar Sıdıka. Böyle çok esprili bir mekan bizim dükkan. Geleceksin değil mi?
Hay ocağında incir ağacı bitsin be Kenar. Kapat şu telefonu.
Ya Sıdıkacığım, nezih bir ortam olacak. Bizim Hayri'nin dayısı gelecek. Müdür o. Sonra 9. Cumhurbaşkanı'nın bile gelmesi mümkün. Yani aman Sıdıka kapatmak zorundayım. Telefon piyasaya zarar veriyor. Yahu daha ilk günden baskına uğradık çocuk.
Zabıta geldi. Hoş. O benim Bekir dayım Kenar abi. Gelecek diye dedim ya sana abi. Kendisi belediyede zabıta müdürüdür abi. Hoş geldin Bekir.
Hayır Sıdıka, hayır. Kaldırıma çıkmana gerek yok. Dikkatini çekmek için ben çaldırdım kornayı.
Kenar, yine beni ezmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Ne münasebet Sıdıka. Sen açılışa gelmeyince ben de dükkanı ayağına getirdim işte.
Dükkan mı bu mu?
Evet Sıdıka, motorize köfte zincirimizin ilk halkası. Bin istersen eve kadar bırakayım. Hem içeride köfte de var, afiyetle yeriz. Ha Sıdıka?
Sağ ol ama ben zaten kahvaltı etmeye gidiyorum.
Kahvaltılık bir şeyler yaptırayım mı Sıdıka? Zekeriya babamla Safiye annem afiyetle yesinler. Çeşitlerimiz çok, içeride bakmak istemez misin? Ha Sıdıka? Ama o tarafa geçme Sıdıka. Sağ şeride geçebilir misin lütfen? Sıdıka! Trafiği olumsuz etkiliyoruz. Sıdıka!